Bu elim neden bu halde biliyor musunuz? Sarp Nicholson yüzünden. Daha bomba atmayı bile bilmiyor.
Benden bahsediyor.
Sarp Nicholson.
What?
Come here.
Nehir?
Buraya gel diyor.
Geldim Celal Baba.
Üç beş kebapçı nöbetini sen yapacaksın.
Yaparım tabii Celal Babam benim. Az mı Meksika cağ kebabını yedik?
Kes. Parola ne?
Parola ne?
İçeride.
Parola içeride ma.
Hayır sersem, parola içeride.
Parola sersem içeride ma.
İçeride. Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin. Celal babam bile bilmese geçirmeyeceksin.
Bak Celal Baba yaşlandın, istersen seni geçireyim yani.
Hayır. Neydi parola?
Neydi?
İçeride ulan, içeride.
Ulan ebesine kebap yedirdim, ben de içeride ma diyorum işte.
Çavuş şunu dik nöbete.
Na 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 Celal Baba. Hey lanet olsun, ellerini kaldır Celal Baba ve parolayı söyle.
Parola şey.
Parola şey değil.
Parola dur bulacağım.
<laughs> Saçmalamayı kes artık.
Buldum, içeride mi?
Hayır, içeride.